Kazakistan'ın zafere katkısını anlatan fotoğraf sergisi başkentin Nurlujol tren istasyonunda açıldı. Sergi Cumhurbaşkanlığı Televizyon ve Radyo Kompleksi ve Kazakistan Demiryolu'nun desteğiyle Uluslararası Haber Ajansı Kazinform tarafından düzenlendi. Burada o dönemin foto muhabirleri tarafından çekilen 80 adet eşsiz arşiv fotoğrafı sergileniyor. Onlar savaşın ilk günlerinden Reichstag'a zafer bayrağının çekilmesine kadar tarihi ışık tutmak için hayatlarını tehlikeye attılar. Her karede cephedeki askerlerin, işçilerin, doktorların, bilim insanlarının kahramanlıkları anlatılıyor. Onların başarıları halkın yılmaz iradesinin ve mücadele ruhunun simgesi haline geldi. Sergi Temmuz sonuna kadar açık kalacak. Video versiyonu ülke genelindeki tren istasyonları ve havalimanlarındaki LED ekranlarda gösterilecek.
Көп архивтерде жұмыс
Özel koleksiyonlar, devlet müzeleri ve kütüphaneler dahil birçok arşivde çalıştık. Aralarında Rusya arşivleri de var. Genel olarak binlerce fotoğraf topladık. Bunlardan 80 tanesini bu sergi için hazırladık. Zafer'in 80. yıl dönümüne özel 80 fotoğraf.
Осы көрмеге деп арнайы тек 80 суретін шығардық. 80 жылдыққа орай 80 сурет.
На этой фотовыставке 4 блока.
Bu fotoğraf sergisinde 4 blok bulunmaktadır. İlki 2. Dünya Savaşı'nı, ikincisi Panfilov kahramanlıklarını, kadınların cephedeki kahramanlıklarını anlatan ayrı blok ve demiryoluna adanmış 4. blok vardır.